Evet.
Birinci hikayesi benim birinci yayında söylediğim gibi topu Trabzon'a bırakıp oynadı Galatasaray. Halil, Morutan, Cicaldau, Emre Kılınç mükemmel bir pas uyumu sağladılar. Sol tarafta da çok boşluk yarattılar Kerem Aktürkoğlu'na. Yani Trabzon'un ön tarafta yapamadıklarını Galatasaray daha farklı yapabilirdi. Ama iki deplasman maçı Kasımpaşa ve Trabzon, hele hele Trabzon 2-0 öne geçtiğin maçlarda maç 2-2'ye geliyorsa o zaman burada bir teknik heyet zafiyeti var. Saha içerisi liderini yaratamıyorsan o zaman teknik heyetin kenarda hep hazır durup takımın o baskı anından çıkması için sen destek olacaksın. Ben önce Fatih Hoca'ya buradan bunu söyleyeyim. Buna bir formül üretemezsen Galatasaray bu tür maçları bu sezon çok yaşar. Genç, mücadele eden, koşan, iyi niyetli bir takım var. Galatasaray 2-0 öne geçmiş. 3-1'e de yapardı. Analt 3'e 2 gittiklerinde topa vurmayıp kenara bir yerlere sağa veya sola oynasa orada devreye Galatasaray 3-1 girerdi. Ama Galatasaray takımı bu kadar kolay gol yememeli diye düşünüyorum. Orta sahada, buradaki tespitimi yaptığımdan hiç yanılmadım. Berkan oyuna katkısı yok. Pas yok. Çalım atması yok. Yani Nwakaeme'nin golünde bile hatası var. 3 kişi basmış. Sen niye bakıyorsun? Arkadaki adama gitsen, Nwakaeme'ye gitsen orada o gol olmaz.
Morutan'ın çıkartıp Aytaç'ı almasını nasıl değerlendiriyorsun?
Ben zaten Aytaç'la ilgili düşüncelerimi söyledim. Galatasaray'ın oyuncusu değil diye. Keşke Taylan'ı alsaydı. Çünkü birlikte oynama alışkanlığı vardı. Bu bir. İkincisi, Morutan'la Emre Kılınç girdikten sonra bunun taktiksel değerlendirmesi Rea Hoca yapacaktır. Ama Galatasaray'ın giren Babel ve Aytaç Galatasaray'ın pas ritmini devam ettiremediler. Sorun bundan kaynaklanıyor. Çok ciddi kayıplar yaşadılar. Ya Aytaç ağır bir adam. Aytaç tek top oynayan değil. Alıp düzeltip ondan sonra verin. Futbolda böyle bir şey yok artık. Bak şeyin attığı gole bak. Galatasaray'ın attığı gole bak. Tekte vurdu. Top önüne akarken top Emre Kılınç hemen vurdu. Akıllı vuruş bu. Topu düzelttin mi gitti. Kaleciye geçer şans. Ben her zaman bunu söylüyorum. Bunu Halil yapıyor. Halil mesela ben çok beğendim. Çok boş koşu yaptı.
Boş koş.
Ama bence fizik olarak hazır değil. Güçlü değil. Güçlü Halil'in de geçen sene neler yaptığını tanık oldu. Güçlendiği süreç içinde o daha da etkili olacaktır. Ama ben şuna şaşırdım. Yani Emre Kılınç'ın sakatlığı var dedi maçı anlatan arkadaş. Morutan niye çıktı ya?
Biz de anlayamadık.
Morutan niye çıktı? İkisi iyi oynarken.
Yalnız ben şey sordum bizim muhabir arkadaşımıza Emre dedim bir sakatlık falan mı var?
Evet.
Hani Morutan neden çıktı? Abi Aytaç'ı ısındırmaya başlamıştı dedi. Herhalde taktiksel bir değişiklik.
Nasıl taktiksel? Morutan çok etkili oynayan, topu doğru kullanan ve bir şey sana söyleyeyim.
Topu tutan oyuncu zaten. Topu tutan oyuncu.
O dar alandan taç çizgisine çıkan.
Ya ben devre arası programında en iyilerden biri olarak gözüktü dedim ama sonra da kendi kendime
Evet. Doğru, aynı görüşte. Aynı görüşteyim.
Ve
bir düşündüm ya ben
Ya böyle bir
sakatlık
de mi yanlış söyledim
bu
yoksa
diye.
değişikliğe bir anlam veremedim. Yani Fatih Terim'in bunu açıklaması lazım. Bir. İkincisi mutlaka ki basın toplantısı bunu sorsun arkadaşlar. Biz soramadığımıza göre. Yani Aytaç tercihi niye?
Sen Aytaç'la bir adım ilerleyemezsin. Yani Aytaç topu kullanabilen, Kasımpaşa takımı değil ki burası ya. Veya defans yapan bir takım. Sen orada kreatif oyuncu kullanacaksın. Daha çok koşan oyuncu kullanacaksın. Ağır bir oyuncu. Taylan'ı niye almıyorsun ki önceden? Yani bu neden olmuyor? Ben bunu anlamıyorum. Çünkü sezon başından beri Taylan'la Berkan'la oynuyorsun. Yani Berkan'ın da oyunun 5. dakikasında gördüğü bir sarı kart var. Riskli oynuyorsun. Yani Kerem Aktürkoğlu etkili oynadı, çok çalıştı. Ama bak ne yaptı Abdullah Avcı?
Bir kez daha teyit etmiş taktiksel değişiklik diyor Emre.
Taktiksel değişiklik, taktikselse yanlış değişiklik. O zaman bu 2-2'lik skor Fatih Terim'e yazar. Kusura bakmasın.
Ben Levent abinin çok kısa bir ekleme yapacağım. Söylediklerini gayet güzel tarif etti. Ben diyorum ki Trabzonspor maça 2-0'a kadar 11'e 9 oynadı 2 eksikle. Evet. Sonra sayısal olarak doğru hamlelerle Abdullah Avcı oyunu 11'e 11'e dengeye getirdi. Fatih Terim de yaptığı değişikliklerle Galatasaray'ı bu sefer 11'e 9 oynattı.
Hadi Emre Kılınç
Hoca farkı.
Maç Emre Kılınç ama yapılan değişikliklerle hep sayısal bir Galatasaray saha içinde üstünlüğü vardı.
sakatlanmış. Ona bir şey diyemiyoruz.
Diğer tarafta tamlanan Abdullah Avcı'nın yanlış
Yani.
Hoca farkı.
seçimleriyle başlanan ama yaptığı hatayı tamir eden 11'e 11'e 2-0'dan sonra dönen Abdullah Avcı oyuncu değişiklikleriyle özellikle giren oyuncular Galatasaray'da çıkan oyuncuları çok arattı ve saha içindeki sayısal eksiklikle oyunu dengeleyen, goller bulan bir
Hocam
Kasımpaşa maçında da aynısı oldu hocam.
Trabzonspor vardı.
Morutan oynarken Çiçeldağ oyundan çıktı.
aynısı oldu. Aynısı oldu.
Morutan bozuldu.
Ben çok
Morutan çıkınca Çiçeldağ bozuldu. Bu iki Romen'in birlikte oynamaları gerekiyor. Ben ilk yayında da sen yoktu hocam söyledim bak. Halil, Morutan, Çiçeldağ üçünün pas organizasyonları Galatasaray'a ciddi hücumda güç katar dedim. Ben de yanılmadım.
doğru.
Buna Emre Kılınç katıldı. Ekstra iki tane de gol attı. Yani bu oyuncular top oynayan oyuncular, ayağı oynayan oyuncular. Sen teknik adamsın. Gelişi güzel vurmayan oyuncular. Yani ama bir gerçek.
Becerili oyuncular, oyuna hız veren, birebir de adam eksilten, problemi çözen, rakip yer alanda.
Evet. Şimdi niye Morutan yani? 15 dakika daha bekle. 2-1'den yani acaba 2-1 skoru tutayım, orta sahayı güçlendireyim mi diyorsun yani?
Basın toplantısında biz de rica edelim arkadaşlarımız o soruyu yöneltsinler.
Ya bu benim sorumu sorsunlar yani.
Bir de ben çok kısa bir şey söyleyeceğim. Levent abinin 2-0'dan Ender 2-2 dedi ya, onu yazımda da belirttim. Kasımpaşa maçında da aynısı 2-0'dan 2-2 oldu dedim.
Evet, onu vurguladık biz de.
Evet, çok doğru düşünceniz. Yani 2-0'dan 2-2 iki maçtır geliyorsa Galatasaray takımı oyunu tutamıyorsa saha içinde orta sahada bir oyun aklı yok Galatasaray'da. O tempoyu düşürecek, tempoyu belirleyecek.
Onu söyledim.
Şimdi 2-0'a kadar tempo yapan, gençlikle, enerjiyle oynayan bir Galatasaray vardı.
Lideri yok.
2-0'dan sonra bir de oyuncu değişikliklerinden sonra Trabzon'un çok iyi bir baskısı var, oyun iştahı var, taraftarıyla bütünleştiği bir enerjisini sahaya yansıttı.
Evet. Evet.
Tribün çok iyi atmosfer yaptı Trabzonspor lehine. Ama Galatasaray takım bu tempo karşısında Yani bir tempo yükseltemedi. Rakibinin temposuna ayak uydurup
Trabzon'da
Bekledi.
goller yedi.
Rea Hocam, Trabzon'da 70-75 aralığında yorulmaya başladı iyice, değil mi?
Yoruldu. Ondan sonra çok güzel söyledin. Esasen iki takım için ne oldu biliyor musun? Orta sahaların çok çabuk pas edildiği, oyundan düştüğü.
Çabuk geçildi.
50 metrelik boşluklar oldu.
Çabuk geçildi. Çok çabuk geçildi orta sahalar.
Ender niye biliyor musun? İki takım da kaybettiğinde artık o dakikadan sonra geniş alanda yakalanıyor.
Evet.
Şimdi geniş alanda yakalandığın zaman o alanlar da boş. Bir de yardıma gelen ne oluyor? İleri gidemiyor. İleri giden hücuma da geriye gelemiyor.
Evet, evet. Çok sıkıntı yaşandı.
İki takım çok çabuk 20 dakika nereye döndü biliyor musun son 20 dakika? Yani duello gibi.
Rulete döndü. Rus ruleti.
Yani.
Çok güzel Levent abi. Duello gibi. Hangi takım gol atarsa galip gelecek.
Kazan.
İki takım da takım bütünlüğü bitti. Duygusal birebir kendi performanslarıyla bir oyun ortaya
Doğru.
Rea Hocam buraya kadroyu isteyeceğim ama onu hazırlarken Gürcan'a döneyim.
koymaya başladılar.
Gürcan'ın da maça ilişkin ilk yorumlarını alayım. Sonra buraya iki takımın başlangıç kadrolarını rica ediyorum. Rea Hocam'la üzerine bir konuşalım. Evet Gürcan.
Valla oyundan çok bence Mehmet'in de Rea Hoca'nın da altını çizdi. Defans kalitesine dönmemiz lazım. Yani iki takımın da defansı o kadar sarsak, o kadar ne yaptığı belli olmaz oyunculardan oluşuyor ki.
Defans konuş.
Bugün çok bireysel hata da oldu ya.
Ya işte, evet. Hayır, mesela Ender maçtan önce konuştuk burada. Dedim ki çok gollü bir maç izleyeceğiz. Yani ön taraflar çok iyi. Hakikaten iyi, iyi oyunculardan oluşan iki takım var. Ama arka tarafta da buyur gel diyen, <laughs> misafir kabul eden bir defans kalitesi var. Bunun üstüne Rea Hoca'nın dediği gibi ön taraf yardımı kesilince öbür tarafa son 20 dakika uzatmalarla birlikte 20 dakika. Tabii 5 dakika uzatma oldu değil mi?
Doğru.
75'ten sonra 15 dakika oradan 20 dakika orta sahasız maç oynanıyor. Bu esasında yüz karasıdır. Yani yok Morutan çıktı, öteki girdi, oradan bundan ziyade iki takım adına da hem Abdullah Hoca'nın hem Fatih Hoca'nın bu son 20 dakikayı ciddi analiz etmesi gerekir. Maçın en öne çıkan oyuncusu ben Hamsik oldu. Baktım şeye de Trabzon adına bütün işlerde Hamsik var. Geriye geldi, topu aldı, öne taşıdı, orta yaptı, şut attı, asist yaptı,
O da yoruldu ama.
Nwakaeme. Sadece onun üzerine zaten yük bindi.
şeyi hazırladı.
İleride de
Kötüydü.
Bakasetas da kötü oyuncu, kötü olunca oyundan düştü.
Bugün
Berat çok kötü oynadı. Bütün yük bir de 33 yaşında yani bütün yük Hamşik'e bindi.
evet. Hamşik. Aslında
Bir de ortaya çıktı. Yine iki takıma da kulübeler çok sıkıntılı. Mesela Abdülkadir Ömür tamam bir yerli tercihiyle içerideydi.
şeyi söylüyorsun değil mi?
Yok.
3 hayır.
Yerli tercihi değil. 4 vardı.
Şeyden dolayı.
ya tabii yok yok.
4 vardı. Ona gerek yoktu. İsmail, Berat ve kaleci Uğurcan var zaten.
Ya 100. maçını oynayacak diye koydular ya.
O dördüncü.
Hayır, Gervinho.
Hayır, Djaniny ve Gervinho olmadığı için
Hayır Gervinho öyle şey ama
Ha 100. maçından dolayı oynattılar. 100. maçı.